Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber gerçekten çok eğlenceli bir şekilde videoya girmek isterdim abi. Fakat bugün üzgünüm gençler. Bildiğiniz gibi kanala bir haftadır Stumble Guys videosu atmıyordum arkadaşlar. Ve tekrardan benim ana hesabım banlandı abi. Evet gençler, bu ikinci oluyor abi. İki defa ana hesabım banlandı arkadaşlar. Ben hesaba giremeyince de abi Stumble Guys videosu çekemedim. O yüzden de arkadaşlar ben şu anlık o hesabı unutuyorum abi. Artık bana ne zaman açılır bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum. O yüzden ben de kendime gittim bir tane yeni Stumble Guys hesabı açtım. İsmi de gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle otuz kupa bir tane birincilik var. Bir kere bununla oynamıştı. Karakterlerine geliyoruz arkadaşlar. Karakterlerinde gördüğünüz gibi yani hesabı yeni açtığım için şu an hiçbir karakter yok abi. Ama arkadaşlar siz rahat olun. Ben bu hesabı ana hesabımdan daha mükemmel yapacağım. Ve hızlı bir şekilde dükkana geliyoruz gençler. Buraya yeni bir tane mitik karakter gelmiş gençler. Bu bölümde bu özel karakteri çıkartacağız arkadaşlar. Siz rahat olun abi. Aynı zamanda arkadaşlar dediğim gibi hesapta hiç karakter olmadığı için abi destansıları, efsanevileri, özel karakterleri çıkarmak için bu hesaba bayağı da elmas yükleyeceğim gençler. Hatta direkt buradan dört bin elmas yükleyerek başlamak istiyorum gençler. Evet, dört bin elması hızlı bir şekilde alıyoruz arkadaşlar. Ama gerçekten ana hesabımın gitmesine bayağı bir üzüldüm. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Giden gitti, gitmeyenler de bizlerle beraber kaldı. Şu an dört bin elmas yükledim ama arkadaşlar yeter mi yetmez abi. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar bayağı bir karakter çıkarmak istiyorum. Hatta hesabın ilk mitik karakterini buradan hızlı bir şekilde almak istiyorum gençler. yüz seksen şeyi buradan veriyorum. yüz seksen lira yapıştıranz yapıyorum. Ve işleniyor kardeşim. Ödeme başarılı oldu beyler. Buradan bir dört bin beş yüz elmas daha alıyorum arkadaşlar. Ve yeni bir tane mitik karakter alıyorum. Gerçekten hesabın şu an ilk mitik karakterini çıkardık arkadaşlar. Şu anda da sekiz bin altı yüz seksen tane elmasımız var gençler. Gerçekten şu an bayağı bir sevindim abi. Arkadaşlar şöyle gelelim. Evet, hesabın ilk mitik karakterini şu anda çıkarmış bulunmaktayız. Şimdi gençler bu hesapta Stumble Pass olmadığı için abi bunun Stumble Pass'ini de hızlı bir şekilde maxlayacağım gençler. Burada da biliyorsunuz bir tane daha özel karakter var. O yüzden arkadaşlar sonuna kadar bunu da maxlıyorum abi. Hadi bakalım. Vallahi elimden gelen bütün elmasları basacağım arkadaşlar. Bu bölümde bu hesaba çıkartabildiğim kadar özel karakter, çıkartabildiğim kadar mitik karakter ve yeni karakterleri çıkarmaya çalışacağım gençler. Vallahi arkadaşlar bu hesapta biliyorsunuz ben de para olduğu için abi maxlamayı seviyorum arkadaşlar. Bu hesabı da mükemmel bir şekilde maxlarsak efsane olur diyorum. Şu anda basıyorum abi, bütün elmasları basıyorum. yedi bin tane elmasım vardı arkadaşlar. Bak bayağı bir azalıyor. Hatta sekiz bin altı yüz tane vardı beyler. Bak bir de Stumble Pass aldık ya abi. Oradan da bin iki yüz falan verdik gençler. Tamam basıyoruz kardeşim. Al bir otuz daha. Vallahi arkadaşlar basıyorum. Al kardeşim bir otuz daha. Al bir tane daha otuz veriyorum. Vallahi arkadaşlar elmaslar gidiyor. Hayvan gibi elmaslar harcıyoruz şu an. Al kanka bir otuz daha verdim. Beyler şimdi buradan hızlı bir şekilde alacağız abi. Gel bakalım kankam. Gel bir otuz daha. Ve gençler hesabın ikinci özel karakterini buradan mükemmel bir şekilde al diyorum abi, alıyoruz. Evet gençler güzel bir şekilde hesabı yükseltmeye devam ediyoruz abi. Bunu hemen kuşan diyorum arkadaşlar. Şimdi buradan muzu da güzel bir şekilde alalım. Özel muzu da aldık gençler. Şu an gerçekten bayağı iyi ilerliyoruz arkadaşlar. Tekrardan dükkana geliyorum abi. Buradan şimdi diğer özel karakteri çıkarmayı istiyorum arkadaşlar. Mustake diye bir şey abi. Bir dakika onun görüntüsüne falan bir bakalım arkadaşlar öncelikle. Şöyle gelelim abi. Bu arada arkadaşlar direkt iki tane özel karakter çıkardım bile sıfır kupada.
Bakalım abi yeni gelen mitik karakter. Oo beyler yalnız biz bunu gerçekten çıkartırsak çok efsane olmaz mı ya? Bakın son oğlum, roketi falan bayağı güzelmiş. Arkasından hem çiçekler geliyor hem de roketi var beyler. O zaman hızlı bir şekilde bunu çıkarmak için gençler dükkana geliyorum. Ve bunu ilk on çevirmeyle başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım diyorum abi. Monster çarkı bize buradan bir tane özel karakter ver kanka ya. Bak oyuncum gözünü seveyim. Arkadaşlar bu arada bütün gelen karakterlere sevineceğim abi. Gerçekten hesapta hiçbir karakter yok. Bak oyuncum sana şunu söyleyeceğim. Benim hesap çalındı, banlandı, artık ne oldu gerçekten bilmiyorum. Yani o yüzden bana şuradan mitik karakteri verir misin kardeşim? Bak zaten videoyu başlar başlamaz iki tane özel karakter aldım. Sen de gelirsen üç olur abi. dört, beş, altı yaparız. Bu videoda beş on tane karakter istiyorum kardeşim. Hem de özel karakter. Neyse durun bakalım arkadaşlar. Gelecek mi abi? Kim geliyor dedim. Evet, şapkalı geldi. Oo güzel. <laughs> Arkadaşlar nadirlere de artık sevineceğim. Çünkü hiçbirisi benim hesapta şu an yok. Oo polis geldi, güzel. Arkadaşlar vallahi artık böyle olduk abi. Böyle olduk. Zenginken manyak gibi hiçbir şeye sevinmiyorduk. Şimdi her şeye sevineceğiz arkadaşlar. Demek ki neymiş abi, zenginken artistlik yapmayacaksın kardeşim. Yarını bir anda fakir olabilirsin. Evet şu an fakiriz arkadaşlar. Hesapta hiçbir şey yok. Ama ben tekrardan dediğim gibi arkadaşlar bütün paramı basacağım. Ve geldi, oha! Adamsın lan sen oyun. Vallahi geleceğini beklemiyordum arkadaşlar. Üçüncü özel karakteri de çıkartıyoruz. Ulan vallahi oyun, oyun sen adamın dibisin ya. Vallahi billahi arkadaşlar oğlum beklemiyordum. İlk on çevirmeden geldi. Beyler hızlı bir şekilde karakterle gelelim. Oğlum videoyu başlar başlamaz üç tane özel karakter. Beyler biz ne yapıyoruz? Şu an bir sevindim arkadaşlar. Gerçekten sevindim. Yeni mitik karakter normalde oğlum kendi hesabıma çıkarmaya çalışsam vallahi billahi çıkmazdı arkadaşlar. Bu arada buraya bir tane de özel karakter gelmiş arkadaşlar. Şöyle kanatlı bir şey. Ona da bakmak istiyorum abi. Bir dakika, o nasıl bir şeymiş gençler ya. Vallahi billahi bayağı bir merak ettim onu da. Bir dakika, kanatlı bir şey. Oy beyler bunun alevli kanatları falan filan varmış. Vallahi billahi bunu da bayağı bir beğendim abi. O zaman şu ücretsiz çarkta bir tane çevirmemiz var. Bakalım şansımıza gelir mi arkadaşlar? Hadi lan. Ya bence gelmez ama arkadaşlar belki gelir ya. Hadi bakalım kardeşim. Kankim verir misin bir tane özel? Bir tane özel verir misin oradan? La bir tane özel verir misin dedim arkadaşlar. Vere vere üç tane jeton verdi. Evet. Tamam abi güzeldir. üç tane jeton da güzeldir beyler. Ne yapayım oğlum ya. Şimdi o zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bu yeni çıkardığımız özel karakterle beraber gerçekten oynamak istiyorum abi. Görüntüsü falan bayağı bir güzel gençler. Bununla oynadıktan sonra özel karakterleri çıkarmaya devam edeceğiz. Ama öncelikle şununla bir birinci olalım gençler. Vallahi billahi yeni özel karakterimizi çıkartıyoruz. Bakalım oynanışı falan nasıl arkadaşlar. Bayağı bir beğendim ben karakteri. Bakalım birinci oyun modu olarak ne gelecek arkadaşlar dedim ve yeşillerden geçmeci geldi abi. Evet en kolay haritalardan bir tanesi arkadaşlar. Biz buraya tabii ki de on numara bir şekilde geçer miyiz? Geçeriz beyler. Oğlum yalnız var ya bu karakterin harbiden görüntüsü falan bayağı güzelmiş beyler ya. Vallahi ben bunu ana hesabıma çıkarmayı isterdim arkadaşlar ama yapacak bir şey yok abi. Lan Allah bulamadım, bir dakika. Bir dakika abicim, yeşilleri bulmamız lazım. Tamam. Burada bir tane yeşil. Bu Burada bir tane yeşil. Tamam kardeşim, enayiler bulsun beyler. Enayiler bulsun, ben peşlerinden gideceğim. Aha lan yeşiller buradaymış. Oğlum ne niye söylemiyorsunuz bana? Tamam arkadaşlar güzel, buraya kadar güzel geldik. Evet burada da yeşil var. Dümdüz devam et oğlum, devam. <laughs> Manyak aşağı atladı arkadaşlar, gördünüz değil mi? La oğlum şu yeşilleri bulun, geçeceğiz ya. Tamam beyler burada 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 vallahi billahi buldum. on numara kanka, devam et devam et. Arkadaşlar diğer yeşil de şurada ve mükemmel bir şekilde ilk tur geçiyoruz arkadaşlar. Yeni özel karakterimizle beraber ilk turun içinden geçiyoruz beyler. Vallahi billahi bir haftadır Stumble Guys oynamayalı oynamayalı arkadaşlar. Dedim ki biraz nooblaşmış olabilirim dedim ama gerçekten yine proje oynuyoruz abi. Kaybeden nooblar şöyle yine yallah aşağı diyoruz arkadaşlar ve onlar aşağı düşerken biz nereye gidiyoruz abi? Tabii ki de ikinci tura doğru devam ediyorum arkadaşlar. Bakalım abi ikinci turda ne gelecek? İnşallah bildiğimiz bir yer gelir arkadaşlar. Çünkü gerçekten uzun zamandır oynamıyordum Stumble Guys. Oo uzay geldi beyler, uzay geldi. Tamam. Rahat olun arkadaşlar. Ben burada kendimi bir anda uzaya fırlatacağım abi. Ve ilk sekize girmemiz lazım. üç, iki, bir ve let's go diyoruz, başlıyoruz arkadaşlar. Evet bir dakika abicim. Abicim ben uzay gemisine binmek istemiyorum. Vallahi billahi şuradan direkt gideceğim beyler. Yemin ediyorum var ya, proluğumu kaybetmemişim arkadaşlar ya. Gördüğünüz gibi en önlerde gidiyorum tekrardan. Yalnız şuradan yeşile çıkmam lazım. Gel uzay gemisi beni al götür kardeşim. Ve oy arkadaşlar on numara geldim bak. <laughs> Adamların hepsi şu an geride abi. En önde şu an benim abi. Tamam güzel güzel. Kankicim kankicim şuradan bir tane daha yeşil şey gelir mi ya? Arkadaşlar geldi, şuna çıkmam lazım. Hop beni uzağa fırlat adamsın. Vallahi arkadaşlar on numara bir şekilde ileri attım kendimi. Kankam oradan yanlış yanlış. Oy tamam arkadaşlar son anda geçtim. Yalnız bir anda lazere basıyordum oradan abi. Son anda kurtuldum. Allah tilki falan da geldi. Beyler vallahi billahi ilk turda ilk sekize girmemiz lazım. Hadi bakalım kankim koş. Koş kedi kardeş, koş kedi kardeş. Arkadaşlar dur şuradan şöyle yapıyorum. Gene uzaya uçtum. Yalnız arkadaşlar bu arkamızdaki roketler de bizi biraz havaya uçuruyor lan. Vallahi bu karakterin öyle özelliği var. Kardeşler gelmek isteyen var mı? Ah arkadaşlar bunları bekliyorum bunları. Ya oğlum gelin ya, biraz bekliyorum hadi size acıdım. Vallahi arkadaşlar tavuk geldi. Oğlum bir dakika sekiz kişi geliyor. Hüseyin Mert Şehri ne yapıyorsun ya? Vallahi arkadaşlar ilk oyunda böyle şey yapacağız diye, artistlik yapacağız diye gene kaybediyorduk. Ama yine mükemmel bir şekilde geçiyoruz. Şimdi de gerçek prolarla beraber finale gidiyoruz arkadaşlar ve bu özel karakterin ilk birinciliği almak istiyorum abi. Gerçekten güzel bir final haritası gelirse sevinirim gençler. Bakalım ne geliyor abi dedim ve arkadaşlar ooo bataklık geldi abi. Vallahi billahi arkadaşlar kendimi direkt hızlı hızlı öne atmam lazım. Ve bu hesabı bu ilk birinciliği getirmem lazım beyler. Hadi bakalım üç, iki, bir ve let's go diyoruz. Ulan ulan vallahi billahi arkadaşlar roketli adam bugün hak ediyor. Roketli adam koş. Arkadaşlar bataklığa battık. Bir dakika abi birinci olmam lazım. Hadi abi hadi hadi oğlum Allah arkadaşlar adamlar basıyor gaza. Yemin ediyorum basıyor gaza. Ama bir dakika ben de basacağım kardeşim. Bir tek siz mi basıyorsunuz lan gaza? Beyler vallahi herkes koşuyor, herkes koşuyor. Dur abi geldim. Arkadaşlar en öndeyim, en öndeyim. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok.
Beyler en öndeyim abi, en öndeyim. Bunlar acele ede de bir ara bir düşse var ya, yemin ediyorum on numara olur. Tamam arkadaşlar geldim. Şuradan zıplayıp geçmem lazım. Ve Allah ceza vermesin, geçemedim ya. Vallahi arkadaşlar son anda ayağım kaydı. Kusura bakmayın abi. Tamam dur, sıkıntı yok beyler. Aha onlar da düştü. Arkadaşlar onlar da düştü. Lan önümde sadece köpek balığı var. Beyler bir dakika. Aha takıldı o, takıldı abi. Hadi bakalım. Hüseyin Mert birinciliğe geliyor. Beyler yanımda köpek balığı. Yanımda köpek balığı. Bir yandan da Hüseyin Mert. Arkadaşlar şuradan mı geçeceğim? Hayır geçme oradan. Abi nasıl geçtin oradan ya? Arkadaşlar geçmem lazım, yapma be. Vallahi billahi arkadaşlar çok az kalmıştı ya. Orada bir kere düştüm ya arkadaşlar. Düşmesem yemin ediyorum birinci olurdum abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yine finalde de bence on numara bir şekilde oynadık. Ve gördüğünüz gibi özel karakterimiz harbiden efsane. Şimdi gençler Stumble Pass'teki jetonların hepsini tek tek toplayacağız arkadaşlar. Jetonları ve elmasları toplayacağız. Çünkü bu jetonlarla beraber abi destansı çarkı çevirip oradan da özel karakter çıkarmaya çalışacağım gençler. Hızlı bir şekilde alalım abi. Gelsin elmaslar. Oo jetonlar falan bayağı bir güzel gençler. elli elmas da buradan, elli elmas da buradan. Ver kardeşim. Vallahi billahi arkadaşlar önüme gelen her şeyi topluyorum. Yemin ediyorum topluyorum. Ver kanka bunu da arkadaşlar, bir on tane buradan, bir on tane daha buradan. elli elmas, on tane jeton, bir elli elmas daha aldım abi. Bu arada burada efsane muz da varmış gençler. Onu görmedim. Hızlı bir şekilde buradan efsane muzu da alıyoruz abi. Hesabın ilk efsanesini de şu anda çıkarmış oluyoruz. Vallahi billahi muz da baya güzel gençler. Şimdi abi bakalım toplam kaç jeton oldu? yüz on bir. Arkadaşlar ben buradaki destansı çarkı bir on kere çevirmek istiyorum. Biliyorsunuz buradaki özel karakterler de bende yok abi. O yüzden buradaki çarkı da bir on kere çevireceğim arkadaşlar. Şu an fakat jetonumuz yok abi. üç yüz elli tane jeton istiyor gençler. O yüzden dükkana geliyorum abi. Biraz daha jeton alacağım arkadaşlar bu hesaba. Buradan bin iki yüz artı yüz tane daha jeton alıyorum gençler. Hem hesaba elmas almış oluruz arkadaşlar, hem de jetonlarımız on numara bir şekilde geliyor. Ödeme başı oldu. Gelsin kardeşim jetonlar da elmaslar da. Bu arada arkadaşlar yeni sevinme animasyonumuz da geldi. Gerçekten güzel. Tamam şu an o iki yüz on bin tane oldu beyler. Biraz daha jetona ihtiyacımız var. O yüzden şuradan bir otuz beş tane daha jeton hızlı bir şekilde almak istiyorum arkadaşlar. Bugün bu hesaba dört beş tane özel çıkartırsak mükemmel olur diyorum gençler. Şu an bakalım abi kaç tane oldu beyler. Vallahi iki yüz kırk altı tane oldu gençler. O zaman abi iki yüz kırk altıya ne kadar yedi tane çevirme geliyor arkadaşlar. yedi kere bunu çeviriyorum abi. Hadi bakalım buradan da özel karakterleri çıkartırsak efsane olur gençler. Çünkü dediğim gibi buradan da ooo direkt efsaneviyle başladık. Tamam abi çark biraz şanslı arkadaşlar. Çarkımız şanslı. Çarkımız şanslı gelebilir abi. Yani yedi tane çevirmeden belki özel karakter gelmez ama arkadaşlar İnşallah gelir diyoruz abi. İnşallah gelir diyoruz. Ve kim geldi destansı, yapma be. Kankam oradan bir tane özel istiyorum bak. Çok şey istemiyorum ya. Reis gözünü seveyim. Çarkta dört tane özel karakter var ya. Vallahi bir tanesini versen yemin ediyorum ölmezsin ya. Arkadaşlar dur bakalım belki verir abi. Belki verir dedim Allah be. Lan yeşil özel geliyordu. Şunu geçmeseydin kanka. Lan gözünü sevdiğim niye geçtin ya? Vallahi arkadaşlar geçmese geliyordu abi. Tamam sıkıntı yok. Destansı köpek balığı geldi. Dönmeye devam ediyordu şarkımız.
Ve ve arkadaşlar kim geliyor? Allah, kendi destansı geldi ya. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. yedi çevirmeden gelmedi abi. Yine efsane videonun burada sonuna geldik gençler. Önceki Stumble Guys videolarını ekrana koydum. Arkadaşlar onları da izleyin. Onlar da mükemmeldi abi. Onu da kendi hesabımda oynuyordum arkadaşlar. İzleyin onları. Bugünlük benden bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın ve bay bay.